İran sabahın erken saatlerinde İsrail'in merkezlerine füze saldırıları düzenledi. İsrail ise İsfahan nükleer tesisini hedef aldı. Ve İsrail gece boyu balistik füze depolama ve fırlatma tesislerini hedef almayı da sürdürdü. 15 savaş uçağının katılımıyla gerçekleşen saldırılar özellikle İran'ın batısında yoğunlaştı. Ayrıca İran medyası da İsfahan nükleer tesisinin hedef alındığını yazdı. Tesisten tehlikeli madde sızıntısı olmadığı da belirtildi. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz, İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun Kudüs gücüne bağlı Filistin Tümeni Komutanı Said İzadi'nin Kum kentindeki apartmana düzenlenen saldırıda öldürüldüğünü duyurdu. İsrail'in uzun kolu tüm düşmanlarına ulaşacak dedi aynı zamanda ve Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı İHA biriminin komutanının da Cuma günü hava saldırısında öldürüldüğünü açıkladılar. İran ise hem İHA'larla hem de balistik füzelerle saldırdı. İsrail'in merkezine 5 balistik füze fırlattı İran ve o füzelerden düşen parçalar nedeniyle de bir apartmanın çatısına çarptı ve yangın çıktı. İsrail ordusu çok sayıda İHA'nın da düşürüldüğünü duyurdu.